Ya? Burada ne yazıyor ya? Ha? Burada ne yazıyor?
Aa, tanıştınız mı?
Ay bu kadar güzel.
Sonrasını.
Sonra.
Evet. Şimdi anlat.
Hatta galiba sen ne istersen onu
O kitap anlatılmaz.
Hiçbir yere gidemem.
Yakalayamazsın.
Sen beni yanlış anladın galiba.
Aklıma eseni yapardım. Yarın ne olacak diye hiç düşünmezdim. Öyle mi düşünüyorsunuz?
Uğruna her şeyimizi mahvettin.
Henüz hiçbir şey bitmiş değil.
Hayatının hatasını yaptığının farkındasındır, değil mi?
Seni karşıma alarak mı?
Beni karşına almak başlı başına bir cesaret ama Ender'le evlenmek tam bir intihar.
Yıldız'ı yolladın ya. Kardeşimizi yolladın.
Yıldız her şeyi hak ediyor.
Adalet yerini buldu.
Kerim'le çekilmiş fotoğrafların dava dilekçesinde